Geliştirecek protokol imzalandı.
Türkiye'nin tahıl ambarı Konya Ovası'nda yılın ilk mahsul buğdayı satıldı. Konya Ticaret Borsası'ndaki satışta buğdayın kilosu dört lira altmış kuruştan alıcı buldu.
Konya'da iki bin on iki yılının ilk mahsul buğdayı satışı Konya Ticaret Borsası elektronik satış salonunda düzenlenen törende gerçekleşti. İlk mahsulü satın almak isteyenler arasında rekabet yaşandı.
Güney sınırdan gelmiş bulunmaktadır. Arkadaşımızla şimdi konuştum. iki bin beş yüz metrekare yerden altı yüz elli kilogram almış. Ve protein değerlerine baktığımız zaman da on beş protein gösteriyor. Süne sayımında da yüzde sekiz, yüzde dokuz veya yüzde bir.
Yılın ilk mahsul buğdayını Güney Sınırı ilçesinden çiftçi Ali Emir'den kilosu dört lira altmış kuruştan satın alan Özakan şirketi sahibi Bayram Akan, yeni hasat sezonunun çiftçiye, tüccara, sanayiciye, bölgeye ve ülkeye hayırlı olmasını diledi. iki bin on iki yılının ilk buğdayını borsaya getirmekten çok mutlu olduğunu belirten çiftçi Ali Emir de Konya Ticaret Borsası'nın kaliteli buğday yetiştiriciliğiyle ilgili çalışmalarının çok faydalı olduğunu, bu yıl özellikle süneyle mücadelede önemli mesafeler aldıklarını söyledi. Hasat döneminin çiftçi için hayati önem taşıdığını vurgulayan Konya Ticaret Borsası Başkanı Muhammed Uğur Kaleli ise ilk mahsul buğdayı getiren çiftçi Ali Emir'le ilk mahsul buğdayı getiren çiftçi Ali Emir'le ürünü değerinin üstünde bir fiyatla satın alan Bayram Akan'ı tebrik etti. Kaleli, hasadın doğru teknikler kullanılarak yapılmasının hem bu seneki ürünün hem de önümüzdeki sene üretilecek ürünün kalitesinde önemli etkiler oluşturacağını söyledi. Tören sonunda açık artırmayla değerinin üstünde bir fiyatla satılan yılın ilk buğdayını satın alan tüccara ve ürünü satan çiftçiye hediyeler verildi.
Mazot, gübre ve toprak analiz desteği ödemesinde